Arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Başak ve yükselen Başaklar için Ekim ayının ilk on beş gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Kahve falı baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram sayfasından ulaşabilirsiniz. Yıldızname ve tarot bakımı için de Seher Hanım'a Seher alt tire Tarot Dünyası yazarak Instagram ve TikTok üzerinden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Başak Burcu. Nazarınız o kadar çok ki fincanın içerisi gerçekten çok dağınık çıkmış gözüküyor. Gelecek olan kısmetin önü de engellenmiş şurada. Bu konuda da çaba göstermeniz gerekecek arkadaşlar. Çok ilginç bir fal çıktı benim için. Büyük bir devlet kapısında bir kişiyle görüşmeniz ve bu kişiden büyük bir sıkıntı ile ilgili yardım istemeniz var. Bu sıkıntınızın hallolabilmesi için bu kişinin onayına ihtiyacınız var ve bu onayı alabileceksiniz gözüküyor. Kendi içinizde bir dengeye oturtturmaya çalıştığınız bir ilişkinin e, bitip bitmemesi konusunda kararsız kalmışsınız ve bu kararı konusunda aile e, bireylerinin vereceği karara göre davranmayı seçini, seçmeyi düşünüyorsunuz ama bu sizin için yanlış bir seçim olacak. Asıl burada düşünmeniz gereken durum sizin neyin mutlu edeceği konusunun cevabı olacak. Yani e, bazı şeylerde karar verirken e, başkalarının ne düşündüğünden çok kendi hayatınızda neyin sizi mutlu edeceği ve sizin ne düşüneceğiniz önemli olması gerekiyor. İsminde E harfi olan kişiyle bu konuşmaları yapıp ondan sonra sizin e, yeni bir yol çizme rotanız olacak. İsminde F harfi olan bir kişiyle de e, yine bir e, fikir birliğine varıp bu konuda onay alma süreciniz olacak gözüküyor. Üzerinizde aile konusundaki baskıları daha çok yoğun hissedeceğiniz bir durum var. Hatta bu konuyla ilgili sanki bir kısmeti de kaçırmanıza vesile olacaklar gözüküyor. Üç kişi yoldan gelen misafirleriniz var. Bu üç kişi sizin için aydınlık ve temiz, sıkıntı yaşatmayacak olarak gözüküyor. Kalben iki seçeneğin arasında kalmışsınız ve bu iki seçenek sizin için ikisi de sıkıntılı arkadaşlar. Burada e, birisi kötünün iyisi diyebileceğimiz iki seçenek ama ikisi de aslında sizin kaderinizde olan şey değil. E, bu seçenekleri seçmeye ısrar ederseniz de sıkıntılarınızın hayatınız boyunca devam edeceği anlamına geliyor. Önünüze çıkacak durumda yeni bir kısmet, yeni bir arayış söz konusu.
Kumral, kısa saçlı bir erkekle ilgili bir görüşme var ve bu görüşmenin sonucunda size bir yardımı dokunacak bu kişinin. Eğer e, alacağınız nasihati diğer iki kişiden değil de bu kişiden aldığınız nasihati uygularsanız hayatınızdaki önünüzdeki duvarların kalktığını, teker teker gücünüzü kuvvetinizi topladığınızı, yeni bir başlangıç yapacak kadar bir deniz atının ortaya çıkıp şansınızın da bu konuda yaver gideceğini gösteriyor. Hayat size iki seçenek derken burada tam bir yol ayrımı gösteriyor ve bu yol ayrımında sizin öyle bir şey ki hayatınızın geri kalanında bu konunun pişmanlığı ve e, cezasını çekerek yaşama durumunuz var. Burada cesur bir karar gösterip yeni bir başlangıç yapıp ilk başta zorlanıp daha sonrasında rahat etme durumunuz da var. Bu seçeneğin kolayındansa zoruna gitmek, yani sizin için biraz zor olacak yoldan gitmek sizin için avantajlı olacak. Aile bağları ile ilgili hocalık işlerle uğraşan iki kişi var ama bu dönem siz onları zaten artık e, idrakine vardığınız için hayatınızdan çıkarma yoluna gideceksiniz. Bu yüzden üzerinizdeki ağırlıktan da yavaş yavaş kurtulacağınızı gösteriyor. Anne veya abla gibi sizin için çok değerli kan bağınızdan olan bir kişinin nankörlüğüyle uğraşacaksınız. Yani kan bağınızdan böyle bir şey beklemiyorsunuz ama bugüne kadar hani benim için ne yaptın kelimesini direkt sizin yüzünüze söyleyebilirler. Ya da istedikleri bir şeyin olmaması, sizin farklı bir yol seçmeniz onların size olan tepkilerini en son vereceği tepkiyi ilk başta vermeleri anlamına geliyor. Kısa bir yolculuğun ardından e, sevineceğiniz bir haber alacaksınız. Bu haberle birlikte de sizin iş ve kariyer anlamında yeni bir kapının açılması, yeniden ferahlığa ulaşmanız anlamına geliyor. Kapının ağzında alacağınız bir maddi anlamda kısmet sizi ferahlatacak gözüküyor. Avucunuzun içerisinde e, tek bir dua var ve o dua ile ilgili de bu dönemde iki tane ayrı yerden gelecek olan sevinçli haberle kısmetinizi almış olacaksınız. İki tane telefon görüşmesi var ki sizi neredeyse büyük bir sıkıntıdan kurtul, e, kurtaracak anlamına geliyor. Üzerinizde sıkıntılı bir olayın e, izlerini taşıyorsunuz. Çocukluğunuzdan kalma bir olay tekrardan gözünüzde canlanıp yeniden bu olaylara benzer bir şey mi yaşayacağım diyeceksiniz ama asıl mesele sizin korkularınızla yüzleşip bu korkularla kendinizin, daha doğrusu zaafınızı kendinize bildirip bu konuları dikkate almanız anlamına geliyor. Kendinizi yeniden yapılandıracağınız bir dönemi inşa etmeye çalışırken ev, aile kavramı ya da e, evlilikle ilgili düşünceler de ortalıkta ama sizin için sıkıntı olacak. Ev değişikliği söz konusu ve bu ev değişikliği sizin için iyi olacak ama evlilik konusunda e, olduğunuz, eğer evliyseniz evliliğinizi bir süre E, sessiz sakin yürütmeye çabalayın. Eğer tek başına yaşayan bir Başak Burcu'ysanız da bu dönem evlilik kararı ya da ilişkiler adına e, radikal bir karar alıp ya da cesur bir karar alıp hareket etmek yerine biraz beklemenizde fayda var. Sağlık konusunda e, sıkıntılar var ki bu konuyla ilgili küçük aksaklıklardan bahsetmiyorum. Tedavi görmeniz, ameliyat geçirmeniz veya böyle bir şeyin zaten planlanmış olduğu zamanının gelmesi gibi bir durum var. Bu konuda iyileşeceksiniz ama psikolojik anlamda yıpranmışlığı da bu tedavilerin içerisine eklememek için kendinizi motivasyon için daha çok e, olumlu düşüncelere e, aktarmanızda fayda var. Etrafınızdaki e, insanların sizin yaşam enerjinizi çekmesine izin vermeyin. Aksine mutlu olabilmek için küçücük e, bahanelere sığınmak sizin için avantajlı olacaktır. Miras konusu var. Bu konuda zaten sizin hayatınızdaki kişiler sizi bu mirastan uzak tutmaya çalışıyor. Bu konuda da vakitsiz bir konuşma olacak. Yani normalde e, bir cenazenin arkasından yapılması gereken konuşma ortalıkta böyle bir şey olmadan da yapılacak ve herkes aslında birilerinin e, ölüp o mirası paylaşılması gerektiğini bekleyenlerin de açgözlülüğünü görecekler. O yüzden e, ben hangi kimlerle yaşıyorum sorusunu da e, sorabilirsiniz kendinize. Hayatınızın üçüncü aşaması gibi bir durum var arkadaşlar. Yani kademe kademe bugüne kadar birinci evre, ikinci evreyi kasbel kader bir şekilde kapatmışsınız ama üçüncü kısımda aynı konuyu üçüncü defa yaşadığınızda e, bu sorunu ya çözmek zorundasınız ya da bu konuyla ilgili bir daha konuşmamak üzere kapatmanız gerekiyor. Bu yüzden e, buradaki çözüm noktası sizin elinizde olacak ve bu konudan da arkasından da bir ev alımı ve taşınması konusuyla son bulacak gözüküyor. O yüzden buradaki kararınızı çok net olarak belli etmenizde fayda var. Evet, Başak ve yükselen Başaklar için Ekim ayının ilk on beş gününde neler yaşayabileceklerine bakıyoruz. Yurt dışı ile alakalı bir toplu para, bir de sevineceğiniz bir haberiniz var. Ev konusunda beklenmedik bir anda bir gelişme çıkması ve iki kişinin bu konuda desteklenip sizin bir ev alımına doğru gitmeniz söz konusu olacak arkadaşlar. Geçmişte size sırtını çeviren bir ilişkinin tekrardan pişmanlıklarını söyleyeceği bir durum var ama çoktan bu konu kapanmış ve siz e, bu kişiden vazgeçmiş gözüküyorsunuz. Hayatınızdan çıkarmaya çalıştığınız anda geri dönmesinin de aslında bir nevi sizin zaaflarınızla uğraşıldığının farkına varmanız anlamına geliyor.
Yani e, geçmiş geçmişte kaldı ve insanlara karşı merhamet duygusunu sizin zararınıza olacak şekilde kullanmalarına izin vermemeniz gerektiğini gösteriyor. Bu konuda tek bir sadece sevgili anlamında veya ilişkiler anlamında değil, aynı zamanda aile kavramı ile ilgili de sınav vereceksiniz. Yani aile içerisinde de küslük yaşadığınız, artık adını anmadığınız bir kişinin tekrardan gelmesi ve bu konuda ailenizin size baskı yapması gibi bir durum olacak. Fakat bunlara izin vermemeniz gerekiyor. Aldığınız kararları, size zarar veren kişileri hayatınızdan uzak tutmanız sizin için daha iyi olacak gözüküyor. İş ve kariyer anlamında bekleme sürecindesiniz arkadaşlar. Ya olduğunuz yerde kalmanız daha mantıklı olacak ya da eğer iş arayışındaysanız Ekim'in yirmisinden sonra kapıların açılması durumu var. Bu ilk on beş gün biraz bu süreçte beklemek zorunda kalabilirsiniz. Kabuslarınız var. Özellikle bilinçaltı rüyaları bu dönemde çok fazla göreceksiniz. Geçmişle uğraşmak gibi bir durumunuz var. Ama bunların tamamıyla sizi uyarmak maksadıyla bu geçmişle ilgili konuların kapanması gerektiği anlamına geliyor. Üzerinizde büyük bir ağırlık, yük hissedeceksiniz. Bu sadece e, nazarla alakalı değil, geçmişteki insanların hala üzerinizdeki olan etkileriyle alakalı. Hatta arada hocalık işler yapan kişilerin de ağırlığı uğruyor. Deve yüküyle gelecek olan kısmet sevinçli bir haberle birlikte kısmete dönecek. Ayrıyeten de beklenmedik bir yerden bir müjde gibi ya da bir şans oyunu gibi bir toplu kısmet almanız söz konusu arkadaşlar. Evet, Başak ve yükselen Başaklar için Ekim ayının ilk on beş gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatalım. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.